Mahir Kara,
Evet.
geçmiş olsun. Bir ifadeni alalım artık.
Ne haber Mahir? Geçmiş olsun. Çok şükür. Yırtmışsın kefeni.
İhbarı kim yapmış?
Kimlik belirtmemiş.
Sahte ihbar değildir umarım. Gece gece kalktık geldik. Her tarafı didik didik arayın.
Buldum savcı bey.
Bravo genç. Sayın zapta geçin. Bu dükkanda kim ikamet ediyorsa yakalayıp karakola sorguya getirin.
Baş üstüne sayın savcı.
Mahir Bey, sizi vuranı gördünüz mü?
Evet. Suretini buraya kaydettim.
Tarif edin. Buluruz mutlaka.
Esmer bir adamdı. Otuzların başında gibi. Böyle yanakları içine çökük. Kavruk bir tipti. Belli ki zayıf. Kaşı gözü belirgindi. Bu kadar.
Peki bu şahsı tanıyor musunuz?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Bize söylemek istediğiniz başka bir şey var mı? Aklınıza gelen herhangi bir şey.
Atıf. Mahir yeni kendine geldi. Daha fazla yormayalım. Bırakalım biraz dinlensin ha.
Yasin abi, başka bir emir var. Yakalatma.
Anladım. Mahir. Arkadaşların seni yatağa kelepçelemesi lazım. Aldıkları emir böyle. Nöbetçi mahkemeye kadar göz altındasın.
Memur arkadaşın görevi ne icap ediyorsa onu yapsın.
Ya kusura bakma arkadaş. Seni vuranla ilgili herhangi bir gelişme olursa haber veririz.
Eyvallah.
Sağ ol Atıf. Hadi iyi görevler.
Sağ ol abi.
Kim seni vuran? Hangi şerefsiz? İyice tarif et bana. Bulup keseyim cezasını.
Adam silah ateşlerken bir an gördüm yüzünü. İçimden ben bu herifi tanıyorum dedim. Ama nereden? Hatırlamıyorum. Fakat emin olduğum bir şey var. Ben o herifi daha önce gördüm. Ama nerede gördüm? Onu hatırlamıyorum işte.
Tamam. Aklına bir şey gelirse bana hemen haber uçur. Ben de gideyim bir Kemal'le konuşayım. Bakayım bizimkiler ne öğrenmiş.
Sağ ol Yasin.
Var mı benden bir isteğin?
Canın sağlığı kardeşim.
Gece gündüz ne zaman istersen gelirim. Ne vakit istersen emrine amadeyim kardeşim.
Bizimkileri arada göz kulak ol. O yeter.
Olurum. Merak etme. Hayır. İyi ki ölmedin lan. Çok üzülürdüm vallahi.